Selamünaleyküm gençler.
Selam.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Ee, biz dondurma alacağız ama YouTube kanalı. Şimdi sizin başka şubeniz var mı? Var. Hangisi? Burada var mı İzmit'te, Kocaeli'de?
Var abi. Alikaya'da var.
Ali Kahya'da var.
Yuvacık'ta var.
Yuvacık'ta var.
Seka Park'ta var.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, Maraş dondurmasının tadına bakacağız. Sen bize e, neyli var mesela burada?
Birlik yapsana onu.
Arkadaşlar burası Kocaeli yürüyüş yolu. Yürüyüş yolu. Gördüğünüz gibi Kocaeli Spor bayrakları dalgalanıyor. Şimdi abi çeşitleri bana söyler misin buradan?
Abi kakao, sade, karamel, böğürtlen, çilek, kavun, kavun, limon, kivi, İtalyan karameli, karadut.
Yaş kaç, isim ne senin?
Muhammed Beşer.
Muhammed.
Aynen.
Beşenoğlu Dondurma. Burası Beşenoğlu Dondurma.
Evet abi.
Yürüyüş yolu üzerinde arkadaşlar. Şimdi Muhammed sen bana e, hangisini tavsiye ediyorsun? Ben genelde sade,
Sade, kakao, karadut, kavun, çilek.
karadut, karadut ve sade olmak üzere bana küllahta, daha büyük küllahın yok mu?
Yok abi. Var abi, kornet var.
Ha, şun, ha, o küllahtan ver bana. Evet.
Direkt karadut.
Muhammed yaş kaç?
on yedi abi.
on yedi yaşında.
Gel buraya. Buyur abi. Afiyet olsun abi.
Ha, numarayı da yaptı, gördün mü?
Hadi başka?
Arkadaşlar bir tane daha alacağız arkadaşa.
O nasıl olsun abi?
Sen seç buradan kendine.
Limon. Limon. Başka abi?
Gel yanıma gel.
Ah aman.
Çilek. Hemen abi.
Tamam ya.
Sosu tıklatayım mı abi?
Benimkine de fıstık koyabilirsin.
Bırakırım abi hemen. Şöyle buyurun abi. Alayım abi.
Şuna da bir fıstık, çikolata. Ya ben ayaküstü yemeyeyim onu. İçeride yiyebilir miyiz?
Evet abi.
Hadi yürü bakalım. Neyli istiyorsun abi sen? Neyli neyli var?
Abi kakao, sade, tavuk, karamel, böğürtlen, çilek, kivi, limon, kavun, İtalyan karameli, karadut.
Hangisini istiyorsun abi? Maviden var.
Evet abi.
Heh, bir ondan.
Evet.
Bir top ondan başka. Kaç oğlum gel. Tamam dur.
Yeterli mi abi?
Yeterli. Kaç lira bu böyle?
beş lira abi. Sos katayım mı?
Al. Sen bunu alırım bak şimdi sana.
Diğer abi.
Bir, bir tane maviden de koyayım mı sen de?
Ben çilekli istiyorum. Bir de ama.
Çilekli limonlu yap ona da ona yarım yap ya.
Yarım. Bir top yapacağım o zaman.
Çok yap.
Abi sos katayım mı?
Sos istiyor musun?
Var zaten, takipçilerimiz var. Arkadaşlar ben dondurmanın tadına baktım. Gerçekten anlatıldığı kadar varmış.
Serbest.
Şimdi siz sezonluk Maraş'tan mı geliyorsunuz buraya?
Evet abi.
Şimdi Kocaeli İzmit'te e, bu dondurmanın aynısından kaç yerde var?
Kaç yerde var?
Ha, sizin kendi şubeniz değil mi?
Hepsi kendi şubemiz. Bir on on beş şubemiz falan var.
Hmm. Türkiye genelinde mi on beş şube var?
Tabii canım. Türkiye genelinde zaten sayamazsın ya. Öyle söyleyeyim.
Yani her ilde on on beş tane vardır.
Daha fazlası var.
O sizin bayağı bir Türkiye'de nam yapmışsınız o zaman. Biz ünlü bir yere gelmişiz yani.
Tabii canım. Tabii canım. Tam yerine geldin yani.
Ama ben burada sizin e, böyle iri yarı hafiften şişmancı bir patronunuz vardı. O benim iyi tanır o beni.
Bu buralara uğramaz abi.
Ama bir aralar buradaydı o.
Buradaydı abi.
İlk açıldığında kendi işletiyordu.
Ona da buradan çok selam söyleyelim. İsmi neydi onun?
İsmail
İsmail Öşen.
O zaten kendisi beni görünce hatırlayacak. Ben buraya zaman zaman gelip giderdim.
her zaman bekleriz ha.
O da daha önce benim açtığım bir yerde şube açmıştı kendisine. E, bayağı bir şeyi vardı yani. E, ama dondurma gerçekten, sen bir arkadaş beni dondurma ısmarlayacağım dedi. Ben de dedim ki benim tanıdığım bir yer var dedim. Bir yer orayı, orayı bir deneyelim dedim. O daha önce başka bir yerde yiyormuş. Sen aradaki farkı fark ettin mi yani arada?
Tabii. Serbestler. Bu daha iyi.
Yok, isim vermeye gerek yok da yani daha önce yediğin
Bu daha iyi.
Ya yüzde yüzde yirmi zaten keçi sütü kullanıyoruz biz.
dondurmayla bu dondurma arasında keçi sütü.
Tabii. Tadından anlamışsınızdır zaten.
Evet, evet.
Ya tamamen sütten oluşan bir dondurma. Süt tozu, katkı maddesi bulamazsınız. Helal belgemiz de var. Öyle.
Bu konuyla alakalı gerekli belgeleri zaten bunca yıl almış olmanız lazım yani.
Sunabiliriz. Tabii canım.
İsmail Bey almıştır.
Almıştır.
Arkadaşlar videoyu izlemeyi ve kanala like atmayı unutmayın. Bu tür videoların devamı gelecek. Böyle nezih mekanları işini layıkıyla, hakkıyla yapan e, yerleri gezmeye devam edeceğim. Sizlere tanıtmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.